Yaptığımız çalışmalar, planlamalar sonucunda 2035 yılına kadar sadece Türkiye için değerli arkadaşlar, demiryolu araçlar için tam 17,5 milyar euroluk bir pazar var. Bunun altyapısını inşallah bugünkü özgün motorumuzla birlikte ve demir yollarımızda yaptığımız çalışmalar, hem demiryolları kurumumuz TCDD'nin çalışmaları, hem özel sektördeki çok önemli müthiş gelişmelerle birlikte bu ihtiyacımızı kendi kaynaklarımızdan karşılamak için önemli çalışmalar yapıyoruz. Bugün burada bizi buluşturan Özgün Motor projemiz hakikaten bizim için çok kıymetli. Biz TÜBİTAK Rute ile çok önemli çalışmalar yapıyoruz. Yani bu demiryolu araçlarındaki bu ihtiyacımızın önemli bir kısmının altyapısını, buradaki tasarımları ve bu altyapıyı TÜBİTAK Rute ve TCDD'deki çalışma arkadaşlarımızla birlikte önemli seviyeleri aşmış durumdayız. Bugünkü Özgün Motor'un ve diğer çalışmaların ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarıma gönülden başarılar diliyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.